Bugün ne dedik? Asıl sorun bu dedik. Asıl sorun bu derken yola çıktığımız konu bir izleyicimizin dün söylediği, burada e, sosyal medyada yazdığı ifadeyle başlığı verdik. Aynı şekilde tekrar telaffuz edelim. Bu ülkede bir kadın yakılarak katledildi. Asıl sorun bu dedik. Bizim için bu. Bunun üstüne yazacaklarınız varsa, bunun dışında yazacaklarınız varsa yazın. Ama eh, bunun üstüne söyleyecek çok şeyimiz var. Ve emin olun eh, bunların farklı bir bakış açısıyla söyleneceğini göreceksiniz. Ben sizin yerinizde olsam eşi dostu ararım. Derim ki bu akşam izleyin. Bu akşam belki bir milat olur. Bu kadın cinayetleri, kadına şiddet konusunda ki fiziki şiddetten bahsetmiyorum. Hepimiz, bütün erkekler şu ya da bu şekilde olağan şüpheliyiz. En kuvvetli şüpheliler en yakınımızdakiler. Fiziki olması gerekmiyor, psikolojik de olabilir. Öyle büyük bir mesele ki bu meseleyi çözmezse bu ülke bir yere varamaz. Bu mesele bir siyasi gündem maddesi haline gelmezse, bir parti, bir siyasi hareket, başında kadın olanları da katıyorum işin içine. Eğer gündeminin birinci sırasına bunu yazmazsa, bakın şöyle söyleyeyim, bunu Fox'a da söylüyorum. Ben burada çalıştırılabildiğim sürece, yani bu benim işimin son günü de olabilir. Bunu sürdüreceğim, bunu devam ettireceğim ve bu mesele bitecek. Bugün bunun için milattır. Çünkü bu ülkede bir kadın yakılarak öldürüldü.
Hepinizi çok seviyorum. Zaten bugün bilmiyorum gösterebildim mi ama gösterdiğim içeride olanın onda biri değil.
Fazlasıyla.
Onu bilin. Belki de yüzde biri değil.
Ay geliyor bana bir şeyler.
Sus.
Kırmızı saç, kırmızı saçlı prenses.
Ben e, bu mesleği ne kadar büyük bir aşkla yapıyorsam eminim ki hepiniz aynı aşkla yapacaksınız. O çocukları benim sizin ellerinizden öptüğüm gibi öpeceksiniz. Hayatlarına dokunacaksınız.
Hayat dolu, neşeli, kendini işine ve öğrencilerine adamış başarılı bir akademisyendi. Öğrencilerinin, meslektaşlarının iyilik meleğiydi Aylin Sözer. Bir erkek tarafından katledildi. Tıpkı aynı gün katledilen Selda Taş ve Betül Tuğluk gibi.
Her birinize o kadar çok güveniyorum ki. Her birinize o kadar çok inanıyorum ki. Bütün silahları donandınız. Çıkacaksınız, ortalığın tozunu dumana attıracaksınız. İster iş bulun ister bulmayın. Ben hepinizin içine kocaman kocaman güzel güzel şeyler koydum. Bunun içinde bilgi var. Bunun içinde ilgi var. Bunun içinde saygı var. Bunun içinde her şey var. En çok da meslek aşkı var. Nasıl benden gördüyseniz o aşkı ömrünüz boyunca devam ettirin. Sakın unutmayın.
Hayatta bir çocuğun hayatına dokunmaktan daha güzel hiçbir duygu yoktur. Ve her hayatınıza dokunduğunuz çocukta
Mezuniyet kutlamasında öğrencilerine böyle seslenmişti. kırk sekiz yaşındaki Doktor Aylin Sözer İstanbul Aydın Üniversitesi Eğitim Fakültesi'nde okul öncesi öğretmenliği bölüm başkanıydı. Maltepe'deki evinde otuz iki yaşındaki Kemal Ayyıldız tarafından vahşice öldürüldü. İşte ölüm böyle gelmişti. Kemal Ayyıldız sabah saat sekiz kırk sekizde binaya yalpalayarak ve yüzünü gizlemeye çalışarak girdi. Sonra da vahşice katletti Aylin Sözer'i. Cinayeti işledikten sonra Aylin Sözer'in telefonundan para göndermek için girişimde de bulundu. Yakınları ve banka durumdan şüphelenince de polise haber verdiler. Polis gelince de evi ateşe verdi. Hatta polislerin üzerine de kestiği doğalgaz borusunu doğrulttu. İfadesinde iki bin dokuz yılından bu yana Aylin Sözer'le görüştüklerini ve aralarında çıkan tartışmadan sonra ekmek bıçağını rastgele savurduğunu öne sürdü. Yakınları ise Sözer'in evine dolap yaptırmak için Ayyıldız'la anlaştığını ancak tacize maruz kaldığını anlattı.
Acılıyız, üzüntülüyüz ve çok öfkeliyiz. Bugün dünyanın en güzel kadınlarından birini cennete yolcu ediyoruz.
Öğretim üyesi olduğu üniversitede Aylin Sözer için anma töreni düzenlendi. Çalışma odasında ondan geriye kalan eşyaların arasına çiçekler ve notlar bırakıldı. Meslektaşları, öğrencileri tören sırasında gözyaşlarına boğuldu.
Nasıl böyle bir şey olabilir? Nasıl? O benim ablamdı ya.
Çok neşeli, sevgi dolu bir insandı. Ee, her zaman gülümserdi. Çok üzgünüz.
Çok sevdiğimiz bir hocamızdı. Yani enerji dolu, öğrencilerini çok seven.
Aylin Sözer geçtiğimiz Ocak ayında boşanmıştı. Bir oğlu vardı. Onu hayattan koparan cani, canavarca hisle eziyet çektirerek kasten öldürme suçundan tutuklandı.
Sevgilim, bir şey söyleyecek misin?